Ay Fatma ile küstük, hiç şakadan anlamıyor. Baktım tatilden yeni dönmüş, sınıftakilere tatilden bahsediyor. Ay kara Fatma hoş geldin dedim. Tabii ben böyle deyince bir şaşırdı, bozuldu. Dedim kız ne güzel bronzlaşmışsın, şaka yapıyorum. Sonra tatilden bahsetmeye devam etti. Neymiş otelin büfesinden her sabah avokado yiyormuş, portakal suyu içiyormuş. Kız sen Fatma'sın, biraz küçük düşünmen lazım. Ekmek arası soğan verseler yine de yadırgamaman lazım. Ay ben böyle deyince buna da bozuldu. Ya şaka yapıyorum şaka. Gönlünü alayım diye bunu bir şeyler içmeye götürdüm. on saat ne içeceğine karar veremeyince ben de garsona soğuk bir ayran getirin dedim. Niye ayran söyledin diye bir sorguladı tabii. E kızım ırgat gibi yanmışsın, içini soğutur işte dedim. Garsonlar falan hep güldüler. Sonra baktım bu yine bozuldu. Sonra ayranımızı yudumlarken bana Berk'ten hoşlandığını söyledi. Ya kızım senin adın Fatma. Ne demek Berk'ten hoşlanmak? Ben de Berk sana gelmez. Sen git Ömer Faruk'tan falan hoşlan dedim. Ay çok çıt kırıldım. Buna da alındı. Ya şaka şaka. Makyajım da bittiğine göre ben Fatma'nın gönlünü almaya gidiyorum. Görüşürüz. Bye bye.